Dördüncü bölüm. Hay Allah'ım, bayıldı resmen. Neyse, yarın Batman Bey'in evine gidip söylemem lazım. Kuru kuru haber söylemesin. Bana emanet etti, ben söyleyeceğim o zaman. Yarın sabah. Hepinize Zehir Ana Haber'den merhaba. Bugün yılın hırsızı Mary Hanım Pol Ding dong ding dong. Ah, kapımı çaldı. Dur sesini kapatayım. Klik. Çıkırt. Aa, polis bey, ne oldu, tutukladınız mı? Hayır. Aa, neden? Çünkü bayıldı. Ne? Sanırım ben bayılacağım. Hay Allah, bir de bu bayıldı. Yarım saat sonra. Merak etmeyin polis. Sadece üzgünlük bayılması. Enfeksiyon hastalığı geçirdi. Verdiğimiz ilaçları kullanmazsa ölüm geçirebilir. Peki ne zaman taburcu olacak? Belki bir saat sonra. Durumuna bağlı. İyi peki, ne zaman iyileşirse beni arayın. Peki. Bir saat sonra. Ha ha ha, en sevdiğim şov. Ding dong ding dong. Ah, kim çaldı kapıyı? Ding dong ding dong. Kim o? Benim. Adım Ali. Anlamadım. Maria, aç şu kapıyı. Benim. Tamam, açtım. Çıkırt. Mary'nin ablası. Evet. Mary nerede? Odada. Hangi oda? Tuvaletin yanındaki ikinci oda. Peki, oraya gidiyorum. <laughs> Şimdi Ali'yi öldürme zamanı. Allah Allah, burada kimse yok ki. Zehir 4. bölüm son.